Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün biraz Covid-19'un yani koronavirüsün ekonomiye etkisini konuşacağız ama ekonomiye etkisini biraz sınırlı konuşacağız. Asıl konuşmak istediğimiz konu şu. Bir kere şunu hemen öncelikle belirteyim. Zürih grubunun dünyada yapmış olduğu küresel riskler ve Covid-19 raporu var. Bir o raporu biraz paylaşacağız sizlerle. İçeriğinde neler var, neler öngörülüyor, neler projekte ediliyor. Ama asıl konuşmak istediğimiz konu yaklaşık bu koronavirüs başladığından beri, yani bizde değil ama dünyada başladığından beri bir 6 aylık zaman içinde yoğun bir tartışma sürüyor. Özellikle dünyada. Henüz daha bize gelmedi. Önümüzdeki dönemlerde gelir mi gelmez mi onu da konuşacağız. Tartışmanın odağı şu. İş yeri sigortalarında hemen hemen tüm sigortalar diyelim buna. Tüm sigortalarda pandemi, salgın sigorta kapsamı içinde mi? Şimdi yurt dışındaki konuşmalara ve tartışmalara baktığımızda salgının kapsam içinde olmadığını ve bundan dolayı da yurt dışında ciddi davalara hazırlandığını, bir kısmında davalar açıldığını görüyoruz işletmelerle sigorta şirketleri arasında. Yani Türkiye'de yaşamıyoruz ama dünyada bu konuda ciddi bir fırtına kopuyor. Biraz bu konuyu konuşmak istiyoruz. Bu bize bir yansıması, Türkiye'de yansıması olur mu? Neler yaşanır diye. Dünyadaki gelişmeleri de konuşmak istiyoruz. Açıkçası bunları da sizle biraz anlatmak ve paylaşmak istiyoruz. Bunların hepsini de Zürich Türkiye CEO'su Yılmaz Yıldız'la birlikte konuşacağız. Yayın konuğumuz. Yılmaz Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi nasıl herhalde konu iyi bir konu değil mi? İyi bir konu seçtik.
Tabii çok <laughs> çok güncel bir konu. Zaten bu aralar en çok konu bu Covid'in sigorta sektörüne dünyada global olarak etkisi ne olacak?
Güncel bir konu.
Bir kısım sizin de bahsettiğiniz uygulamalardaki muğlaklık nasıl giderilecek diye ciddi bir tartışma var. Özellikle Fransa, İngiltere, Amerika'da.
Oraya İngiltere, Amerika'da doğru. Şimdi oraya gelmeden önce isterseniz şu raporu biraz bir iki kelam konuşalım üzerine, ekonomiye, Covid-19'un dünya ekonomisi üzerine etkili.
Tabii.
Hakeza 2 gün önceydi yanılmıyorsam ya da bir iki gün önce de Dünya Bankası da bu konuda, World Bank da bu konuda bir rapor hazırladı.
Hı.
Şimdi nedir? Biraz raporun içeriğinden ve projeksiyonlardan paylaşabilir misiniz bizle?
Tabii. Geçen hafta konuştuğumuz gibi rapora baktığımız zaman özellikle son dönemde bu Nisan ayında, pardon Mart ayında yapılmış ve Covid'in dünyadaki karar alıcıların gözünden etkisinin ne olacağı üzerine ve bu çerçevede baktığımız zaman zaten ilk 7 riskin diyeyim, 6'sı ekonomi ağırlıklı. Bunlar da neler? İşte çok ciddi bir resesyon, durgunluk, ekonomik durgunluk riski, şirket ve sektörel iflaslar, işsizlik, kamu maliyesindeki bozulma, tedarik zincirlerinde ciddi aksama, insanların ve mal ve hizmetlerin serbest dolaşımlarının limitlenmesi gibi esasında ciddi ekonomik etkiler. Tabii ki Covid'in 400-450 binlik insan hayatına verdiği zarar hiçbir şeyle ölçülemez. Onun için o apayrı bir konu. Ama buradaki şey ilk dalga Covid'in diyelim, etkileri ne olur diye sorulduğu zaman bu konudaki global olarak karar alıcılar, kanaat önderleri ağırlıklı olarak ekonomik sıkıntıları ve ekonomik sıkıntılarla beraber gelecek sosyal sıkıntıları ön plana çıkarmışlar. Bunun üzerine kurulu. Tabii dediğim gibi sizin şirketiniz için Covid'in etkisi ne olur diye sorulduğu zaman da genelde yine durgunluk ön plana çıkıyor. Siber saldırılar son dönemde çok arttı biliyorsunuz. Özellikle insanların, ülkelerin eve bağlı kalmasından, dışarı çıkamamasından dolayı. Onun için yani ekonomik grup, durgunluk, işsizlik, şirket ve sektör bazında ciddi çöküntü ve iflaslar, global tedarik zincirlerinde ortaya çıkan aksamalar en önemli risk olarak. Siber öbür tarafta ciddi, siber saldırılarda biliyorsunuz ciddi bir artış var. Bu ilk dalgayla ilgili ortaya çıkanlar.
Evet.
Tabii buradaki en önemli şey şu, uzmanların hatırı sayılır bir bölümü önümüzdeki 6 ay içerisinde ikinci dalganın özellikle gevşemelerle ekonomilerin tekrar açılmasıyla beraber ikinci bir dalgayı da bekliyorlar. İnşallah yanılırlar, ikinci bir dalga olmaz ama ikinci dalga olursa etkileri neler olur?
Hı hı.
Tabii ayrıca değerlendirilmesi gereken bir unsur.
Mesela şimdi İran'da ve Moldova'da bir ikinci dalga yaşanıyor. Dünya Bankası da yani yeni başladı ikinci dalga.
Evet.
<clears throat> Dünya Bankası da işte son yayınladığı raporda dünya ekonomisi revize etti. Daha doğrusu sene başına yayınladığı raporunu revize etti. Dünya ekonomisinin %5.2 küçüleceğini ama Euro bölgesinin %9.1 küçüleceğini, Amerika'nın ve Japonya'nın 6.1 diyor.
Evet. Evet.
Ve yani herkesin bütün raporlara hani baktığımızda herkesin ortak kanısı İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en derin durgunluk ve en derin ekonomik krize neden olacağını söylüyor. Yani bu kadar boyutu derin. Aslında şu anda pandemi süreci ama bundan sonrası asıl önemli değil mi?
Tabii kesinlikle. Şimdi bakın bir sürü farklı farklı rakamlar var. Ülke bazında etkileri değişebilir ama günün sonunda baktığınızda dünya ticaretinin %15 ila %30 azalacağı, doğrudan yatırımların %30 ila %40 azalacağı öngörülüyor. Böyle baktığınız zaman bırakın İkinci Dünya Savaşı'nı, son 100 yıldır bu kadar büyük boyutta ve insanları 3 ay boyunca evlerinin içine bir çeşit hapsedecek bir olay ortaya çıkmadı. Ha bunun yanında şu var tabii Noyan Bey, o da enteresan. Şöyle baktığınız zaman geçmişte böyle pandemikler neler olmuş diye en çok konuşulan bundan yaklaşık 100 yıl önceki İspanyol gribi yine 1918-20 arası olan 100 milyon kişinin öldüğü, tam o dönemde sağlıklı istatistikler yok ama konuşuluyor. Ama o kadar uzağa da gitmeye gerek yok. Bakın ben şöyle bir baktım. Asya gribi var. 1957-58'de olmuş. 2 milyon ölü var. 57-58 yani 60 derseniz bir şey değil. Bundan işte ne oluyor? 40-60 yıl önce olan bir şey. Hong Kong gribi var 1968-69'da 1 milyon kişi. 1 milyon kişi. Biz daha Covid'de geldiğimiz yerler yarım milyona daha yeni yeni geliyor rakamlar. Bu H1N1 vardı hatırlarsanız 2009'da, orada da 200 bindi.
Evet.
Dolayısıyla bu pandemik ne ilk ne son ve hayat kayıplarına baktığınız zaman tabii ki 400 bin kişinin hayatını kaybetmesi çok talihsiz bir şeydir ama diğer pandemiklere göre şu an için insan yaşamına etkisi sayı anlamında daha az olmakla beraber global olmasının getirdiği ve 3 ay boyunca insanların evlerinin içinde olması gerektiği, fabrikaların, iş yerlerinin kapandığı bir ortamda ekonomik etkisi geçmiş pandemilere göre çok daha büyük oldu ve yoğun hissedildi. Ve ikinci dalga olmasa bile bunun etkilerini özellikle ekonomide hissetmeye devam edeceğiz. Bu çok net.
Tabii şimdi bakıyorsunuz aslında 2020'yi değil de artık yavaş yavaş şimdiden 2021'in ekonomik etkileri konuşulmaya başladı. Kimi işte ülkelerin bu pandemiden dolayı ikinci furya olmasa bile etkisinin süreceğini söyleniyor.
Evet.
Mesela dünya burada Türkiye'yi çok farklı konumlandırmışlar. Türkiye'nin mesela 2021'de %5'ler mertebesinde büyüyeceğini öngörülüyor ki diğer ülkelerde böyle bir büyüme çok olası raporlar göstermiyor. Türkiye'nin büyümesinin 2021'de daha farklı, daha iyi bir %5'lere çıkacağı söyleniyor ki bu da iyi bir gelişme.
İlk çeyrek çok iyi gözüküyor rakamlar, büyüme rakamları zaten. Yılın toplamında ne olur göreceğiz. Biraz da sermaye akımlarına bağlı olacak Noyan Bey. Tabii Türkiye'nin ne kadar büyüdüğü, yurt dışından ne kadar sermaye akışı olduğuyla doğrudan ilintili. Bu anlamda tüm dünyada %5, %10 küçülmelerin konuşulduğu, işte dünya ticaretinin yine %15, %30'larda küçülmesinin öngörüldüğü bir ortamda bırakın büyümeyi, küçülmemek bile başarıdır. %5 büyüme yılın toplamı için iddialı bir rakam. İnşallah olur. Çünkü unutmayın, doğrudan sermaye yatırımlarının %30, %40 azalması demek, yurt dışından da Türkiye'ye gelecek yatırımların ister istemez azalması demek. Türkiye tamam bu dönemi çok iyi geçirdi ama Covid dönemini en azından buraya kadar çok iyi geçirdik diye hiç gevşemememiz gerekiyor.
Doğru.
Covid ile ilgili önlemleri aynı şekilde olabildiğince yeni şartlarda devam ettirmemiz gerekiyor. Sonuç itibariyle her ülkenin riski yönetemediği zaman ne olduğu ortada. Yani baktığınız zaman Amerika'nın halini görüyorsunuz. İspanya'nın, İtalya'nın, İngiltere'nin halini görüyorsunuz. Onun için gevşememek lazım bu noktada. Ekonominin küçülmemesi bile tek başına bir başarıdır. Daha ikinci çeyrek rakamlarını ne Türkiye'de ne global olarak görmedik.
Başarılı, doğru.
Bitmedi çünkü. Ama ikinci çeyrek birinci çeyreğe göre çok daha kötü rakamlar çıkacak. Çünkü birinci çeyrekte sadece Mart, Ocak, Şubat'ta Covid'in etkisi çok yoktu ve dünya ekonomisi iyi bir yerdeydi. Avrupa ekonomisi keza toparlanıyordu falan. Onun için birinci çeyrek rakamları yanıltıcı.
Peki gelelim şu dünyanın tartıştığı konuya. Gelelim şu dünyanın tartıştığı konuya Yılmaz Bey. Neyi tartışıyorlar? Yani ben takip ediyorum. Bayağı yoğun bir tartışmalar var.
<laughs> Çok.
Özellikle işte restoran zincirlerinin sigorta şirketlerine ciddi davalar açtığını yurt dışında takip ettim, okudum. Hani bizde şu anda böyle bir vaka yok.
Evet.
Bize yansıyan bir şey yok. Ama ne oluyor dünyada?
Evet.
Biraz özetler misiniz bize?
Şunu söyleyeyim, başta tekrar altını çizmek lazım Noyan Bey. Pandemiler veya böyle büyük felaketler sigorta sektörü için yeni bir şey değil. Devamlı olan bir şey. Her yıl duyuyorsunuz kasırgalar, depremler, bir sürü farklı farklı talihsiz olay oluyor. Yine baktığınız zaman bu Covid'e, şimdi sigorta sektörüne geldik. Ben döndüm baktım ya Covid kadar büyük, yani Covid'in etkisi ne olacak? Covid kadar büyük ne olmuş ne bitmiş diye. Orada da Covid'in Bu söylediğiniz sıkıntılar, hani benim poliçem bunu kapsıyor, kapsamıyor, işte Covid nedeniyle iş yerim durdu, ne oldu, ne bitti diye baktığınız zaman esasında Covid'le beraber sigorta sektörü iki türlü etkileniyor. Bir tanesi hasar ödemeleri. Pandemi nedeniyle farklı nedenlerle beklemediğiniz hasarlar geliyor, hasarları ödemeniz gerekiyor. Hasar tarafındaki artış veya azalış. Öbür tarafında ama bir de sigorta şirketlerinin gerçek anlamda parayı kazandıkları yer varlık yönetimidir, portföy yönetimi. Sigorta şirketleri ciddi anlamda hisse senedi, devlet tahvili, özel sektör tahvili satın alırlar. Covid'in etkisine baktığınız zaman sigorta sektörüne, tüm dünya için konuşuyorum. Farklı rakamlar var ama hasar tarafında 30 ila 70 milyar dolarlık bir rakamdan bahsediliyor. Olumsuz. Yani hasar tarafında normale göre 30 ila 70 ortalamasını alırsanız 50 milyar dolarlık bir hasardan bahsediyoruz ek. Ama buna karşın hisse senedi ve tahvil portföylerinde piyasaların düşmesi ve bu hisse senedi ve tahvillerin değerlerinin düşmesi nedeniyle konuşulan rakam 330 milyar dolar. 330 milyar dolar yatırım portföyünden kaybediyorsunuz. Sadece 50 milyar dolar civarında esasında hasar ödemesinden kaybediyorsunuz. Öyle baktığınız zaman Covid'in sigorta sektörü üzerine esas etkisi hasar değil, yatırım portföyü tarafından geliyor. Ve geçmişteki bakın 2017'deki bu Harvey, Irma, Maria kasırgaları vardı hatırlarsanız.
Evet.
150 milyar dolar zarar. Covid'in 50 milyar dolar hasar olarak bakın bunun 150. 2011'deki Japonya, Yeni Zelanda depremlerine falan baktığınız zaman 140 milyar dolarlar. Yine bu Katrina 2005'teki büyük kasırgalara 140. Dolayısıyla sigorta sektörü tüm dünyada büyük felaketler, büyük doğa olayları gibi felaketlere alışık. Bunların riski nedir, fiyatlaması ne olmalı, hasarı nasıl yönetilmeli konusunda esasında global olarak ciddi bir bilgi var. Onun için Covid de bunlardan çok farklı değil ve pandemi de ve pandemi sigortaları da normal şartlarda sigorta şirketlerinin sağladığı sigortalar. Fakat buradaki sıkıntı şu. Bu 30 ila 70 milyar dolar zarar dedik. Hani ortalamasını alalım dedik, 50 milyar dolar dedik ya. Baktığınızda bunun geldiği 4-5 farklı kalem var. Bir tanesi sizin dile getirdiğiniz bu business interruption denilen iş durması, kar kaybı.
Ya peki bir şey soracağım.
Sigortaları.
Şimdi Yılmaz anlatmaya devam et ama şunu merak ediyorum.
Tabii.
Yani izleyicilerimiz de merak edecek.
Evet.
Pandemi bu sigortalar, yani sigortaların kapsamı içinde midir değil midir? Önce bir kere işin a'sı bu bence.
Tabii.
Yani mesela yapılmış olan işte iş sigortalarında, kar kaybı sigortalarında, iş durması sigortalarında, ya mesela bizim Türkiye'de sağlık sigortası pandemi kapsamı içinde değilken sigorta şirketleri sizler ortak bir karar aldınız, kapsam içine dahil ettiniz ama buna jest ödemesi dediniz. Yani bu ne demek?
Evet.
Ödenmiyor ama ben tüketiciyi koruma adına ödüyorum. Şimdi dünyada pandemi ilan edildikten sonra bu sigortalar kapsam içinde midir, pandemi değil midir? Önce onu bize bir anlatırsan.
Tabii. Normal şartlarda Türkiye'de de dünyada da bir şirket, ben normal ağırlıklı olarak bu yangın, inşaat poliçelerinde biliyorsunuz yoğun olarak kullanılır bu iş durması veya pandemi diyelim. İsterseniz alabildiğiniz bir sigortaydı. Fakat bu pandemi ya nerede olacak edecek? Hani Türkiye'de olduğu gibi dünyada da şirketlerin önemli bir bölümü bu teminatı ya hiç almamışlar veya aldığını iddia edenlerin de poliçeleri üzerindeki şartlar çok muğlak yazılmış, net değil. Zaten buradaki sıkıntı tüm dünyada şuradan kaynaklanıyor. Bir bölüm özellikle KOBİ hiç almamış. Buna yapılacak bir şey yok. Zaten hani bir şey almadıysanız ondan sonra dönüp sigorta şirketinden bana bunu öde demek doğru değil. Çünkü bir anlaşma yapmışsınız, o anlaşmanızda bu yok. İkinci bölüm bazı şirketlerde pandemi net olarak aldıysanız zaten sigorta şirketi ödemek durumunda. Bir bölümünde de sigorta poliçesinin şartlarında muğlaklık var, tam net değil. Zaten sıkıntıların bir bölümü de böyle çıkıyor. Bir kısım Avrupa ve Amerika'da 6 eyalette ve Avrupa'da da şimdi İngiltere'de devam ediyor. Fransa'da da bir kısım davalar var. Örnek davalar açılıyor. Mahkemenin vereceği karara göre o davalar artacak veya artmayacak. Hatta geriye dönük olarak bu teminatın işletilmesine yönelik olarak şirketlerden talep var. Düşünsenize biz sizinle bugün bir anlaşma yapıyoruz.
Nasıl yani? Orayı anlamadım.
Şöyle, Amerika'da 6 eyalette konuşulan şu: siz bugün poliçeyi aldınız ama diyecekler ki bugün almış olsam bile sen <coughs> geriye dönük olarak ben bunu işleteceğim.
Hı hı.
Sigorta şirketi ödemek durumunda. Yani böyle olup olmayacağına dair 6 eyalet Amerika'da ve Avrupa'da belli yerlerinde dava açılmış durumda. Tabii bu yani hangi hukuki tabana göre, neye göre olacak o mahkemelerin vereceği karar. Bizi aşan bir konu ama bu tartışma devam edecek gibi gözüküyor. Burada şöyle yine Daha popüler olduğu için ve davalar bu tarafta açıldığı için bu iş durması, kar kaybı tarafı ve özellikle bunun geriye dönük olarak işlemesi durumunda ortaya çıkabilecek büyük zarar ödemelerini, hasar ödemelerini düşündüğünüz zaman tabii çok gündemde. Normal şartlarda bu iş durması global sigorta sektörüne etkisinin 10 ila 20 milyar dolar olması bekleniyor. 10 ila 20 milyar dolar. Ama biraz önce bahsettiğim gibi Amerika rakamları var elimizde. Amerika'daki elementer sigorta sektörünün sermayesi 850 milyar dolar. Bakın tekrarlayayım. Amerika'daki elementer sigorta sektöründeki şirketlerin toplam sermayesi hayat dışı, evet.
Yani hayat dışı sigorta.
Hayat dışı 850 milyar dolar toplam sermaye.
Dolar. Peki.
Bu iş durması olarak bakarsanız Amerika'daki KOBİ'lerin bir aylık ciroları 400 milyar dolar. Aradaki ne kadar büyük oransal bir şey var düşünün. Tüm sermaye 850 milyar dolar ve bu sigorta şirketleri de sermayeleri oranında ve poliçe şartlarına göre risk almışlar. 2 ay, 3 ay geriye dönük ödeyeceksin dendiği an işin matematiği tutmuyor zaten. Onun için burada mahkemelerin ne karar alacağı ve
Yani dediğin zaman zaten bütün sektör batıyor demektir zaten.
yani dönecekler hissedarlara yeni sermaye isteyecekler herhalde. Yani bu Amerika'da olan bir şey ama yani normal hukuk sistemleri de zaten bu tip sorunları çözmek için var. Yani bir poliçeyi biz bugün imzaladıysak bunların geriye yönelik olarak işlemesi veya poliçe şartlarında siz pandemik istemediyseniz ve buna göre bir şey yapıldıysa ondan sonra pandemik olduktan sonra bana pandemik ödemesi de yap demek işin ticaretine, hani eşyanın tabiatına da aykırı.
Evet.
Onun için bu iş durması 10 ila 20 milyar dolar. İkinci büyük kalem nedir diye bakarsak bununla ilintili olarak sorumluluk sigortaları tarafı var. Burada yönetici sorumluluk var, tıbbi kötü uygulamalar var.
Evet.
Bu tarafta bir 10 ila 20 milyar dolar ödenecek ek hasar. Yani iş durması kadar büyük bir hasar bloku da 10-20 milyar dolarlık aynı miktarda sorumluluk sigortalarında var. Üçüncü bölüm işveren sorumluluk tarafında. Burada da yine mahkemelerin nasıl karar vereceğine göre 3 ila 30 milyar dolar. Aslında en büyük kalem bu işveren sorumluluk tarafında gözüküyor yine.
Peki orada bir dakika, orada da pandemi kapsam içinde mi değil mi?
Dördüncü büyük
İşveren sorumlulukta.
İçinde mi değil? Arada 3 ila 30 milyar dolarlık farkın şeyi o. İçinde olursa rakamlar çok büyüyor, olmazsa şey oluyor. Burada da yine muğlak iş.
Ha.
Yani mahkemelerin vereceği kararlara göre iş şekillenecek. Ama en büyük kalem bakın iş durması ve sorumluluktan daha büyük.
Anladım.
Dördüncü büyük grup kredi sigortaları. Biliyorsunuz kredi sigortaları alacak sigortası diyebilirsiniz.
Evet.
Şirketler zor duruma düştükleri zaman ne oluyor? Ödeyemiyorlar borçlarını. Dolayısıyla kredi sigortası teminatı kapsamında sigorta şirketleri bunu karşılamaya çalışıyor. Burada 5 milyar dolarlık bir rakam var. Beşincisi enteresan olabilir belki, bu event cancellation denilen etkinlik iptali. Yani olimpiyatları, <laughs> bakın bu çok enteresan bir bölüm.
Ha, evet, doğru. Doğru.
Düşünün, olimpiyatları iptal ediyorsunuz.
Evet.
Bir sürü ne yaptı Japonya, bir sürü yatırım yaptı, bir sürü sponsor var. Dev sektörler değil mi? Olimpiyatlara bakın, işte Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonaları falan.
Evet.
Bunları da sigorta şirketleri esasında sigortalayabiliyor. Hatta bakın çok enteresan. Şimdi biraz magazin ama Wimbledon tenis turnuvası.
Olsun. Evet.
Wimbledon son 15 yıldır pandemik sigortası yaptırırmış etkinliği. Her yılda ciddi bir para veriyorlar.
Çok ilginç.
Evet. Pandemik oldu ya Covid. Sigorta şirketi paşa paşa neyse rakam gazetelere çıktı. Wimbledon zararını karşıladı. Neden? Akıllıca düşünmüşler. 15 yıldır pandemik sigortası alıyor. Ne olacak? 14 yıldır olmadı, ben bunu almayayım dememiş. Akıllıca bir şey. Bakın <laughs> zararları ödenmiş. Çok enteresan bir makaleydi.
Ne kadar ödenmiş? Var mı bilgi Yılmaz? Ne kadar ödenmiş? Bir rakam var mı?
Şu an aklımda kalmadı tam rakam ama ciddi bir rakam. Yani her yıl makalede birkaç milyon poundluk bir prim ödemesi yapıyor.
Ciddi bir rakam.
Ona karşılık Wimbledon'da düşünürseniz Wimbledon'ın iptal edilmesi artık teminat şartları ve oradaki limitler neyse matematiğine baktığım zaman kurtarıyordu. Yani 15 yıl boyunca ödediğinden çok daha fazla bir şey almış, yani hasarının tazminini sağlamış. Onun için bu pandemiler hani çok büyük sürprizmiş, sanki sigorta şirketleri hiç karşılaşmamış, ekonomiler hiç karşılaşmamış diye bir şey yok.
Olmuş.
Fakat nüfusun sadece de Türkiye'de değil, dünyada da önemli bir bölümü bunu o kadar uzak bir olasılık olarak görmüş ki poliçelerini içine bunları kapsam içine aldırmayı hiç düşünmemiş veya olsa bile bunun detayını okumamış, bakmamış. Öyle olduğu için sıkıntı böyle. Fakat işin bir de Noyan Bey, bunların hepsini topladığımız zaman yani iş durması, etkinlik iptalleri, kredi sigortaları, sorumluluk ve işveren sorumluluk dediğim gibi yani ortalama 30 ila 80'e kadar çıkıyor. 30 ila 80 milyar dolarlık bir fatura çıkıyor.
Fatura çık.
Fakat evet, işin bir de çok enteresan boyutu var. Hasarın düştüğü yerlerde var.
Yani hasar ödemelerinin azalacağı yerler.
Nasıl yani?
Çok enteresan değil mi? Bakın burada da
O herhalde otomobil sigortaları.
şöyle bir otomotiv, ya motor diyebileceğimiz otomotiv sigortaları ki burada ciddi rakamlar söz konusu.
Motor.
Yani iş durması kaybı kadar bir rakamı esasında bu taraftan kapatabiliyorsunuz. İki, bununla ilintili olarak marin, nakliyat tarafı
Doğru.
benzer şekilde. Böyle baktığınız zaman da esasında orada bakın motorda 20 milyar dolara kadar bir tasarruf söz konusu olabilir. Nakliyat tarafında 3 milyar dolara kadar, bir de üçüncü kalem enteresan ama havayolu, havacılık.
Tabii.
Uçaklar duruyor. Bir 2-3 milyar dolar da orada var. Dolayısıyla sigorta sektörü 20 ila 30 milyar dolar olumlu etkisi olmuş Covid'in. 30 ila 80 milyar dolar olumsuz olması bekleniyor. Topladığınızda bunu 10 ila 50 milyar dolar. Hadi en kötü durumu söyleyelim. Paçalında 80 kötü, 30 iyi, 50 milyar dolar olumsuz gibi hasar ödemeleri tarafında. Ama esas şey dediğim gibi yatırımlar tarafında. Yani hisse portföyü ve tahvil portföylerinde 300 milyar doların üzerinde değerinde azalma var.
Bir iki cümle, bir iki dakikamız kaldı. Türkiye'ye geçelim.
Evet.
Türkiye'de durum ne?
Evet.
Onu da bize bir özetlersen kısaca, yani bizde pandemi sigorta, iş durması, bizde iş durması sigortası yaygın mıdır, değil midir? Pandemi kapsam içinde midir? Bizde henüz bu yurt dışındaki tartışma Türkiye'ye gelmedi. Gelmemesinin nedenlerinden bir tanesi hani olmadığı için mi? Sigorta çok yaygın olmadığı için midir?
Tabii yaygın olmadığı için, yoksa baktığınız zaman Türkiye'de malum iş durmasına özellikle yangın ve inşaat poliçelerinde bunlar var. İstendiği zaman kolaylıkla sağlanabilen bir teminat zaten bu. Pandemi de istediğiniz zaman alabildiğiniz bir şeydi ama bunu düşünüp önlem alan çok az. Yani bazı uluslararası şirketler ama lokalde zaten bizde sigortalılık oranı <laughs> KOBİ'lerde oldukça düşük. Hele ki bu düşüklük de bir de üstüne ben pandemi sigortası yaptıracağım diyen veya yaptırmış KOBİ sayısı çok az. Ne yazık. Bu hep böyle fakat enteresanlığı şu, biz hep Türkiye'de KOBİ'lerin sigortalılık oranı çok düşük deriz. Bir sürü riski ihmal ettikleri için gerekli teminatları almıyor deriz.
Evet.
Özellikle pandemi konusunda hem Avrupa hem Amerika'da da benzer bir resim olduğunu gördük. Yani Avrupa, Amerika'da KOBİ'ler çok daha sigorta bilinci yüksek ama pandemi tarafında onlar da almamışlar.
Evet, doğru.
İşte bu mahkemeler de iş durması özelinde bunun için devam ediyor zaten.
Peki, süre doldu.
Ama biz Evet.
Yalnız dinliyorum son bir iki cümle. <clears throat>
Evet, ya burada da yine Türkiye bu işi Covid sürecini iyi yönettiği için doğal olarak hem ekonominin genelinde ama özellikle hasar tarafında da sigorta şirketlerinin üzerine gelebilecek yük de azaldı. Zaten sektör olarak biz bireysel tarafta sağlık sigortaları tarafında Covid kaynaklı tazminatları gönüllü olarak ödemeyi kabul ettik. Öyle olduğu için bireyler tarafında bu iş çözüldü. KOBİ'ler tarafında da sigortalılık oranı dediğim gibi yüksek olmadığı için Avrupa, Amerika'da yaşanan bir kısım kanuni süreçler Türkiye'de yok. Zaten hasar sayısı da çok az şu an.
Peki, ya bu konuya devam edelim. Önümüzdeki haftalarda bir araya geldiğimizde yine yani son gelişmeleri de dünyadan paylaşırsan ilginç çünkü. Devam edelim.
Evet.
İlginç bir konu bu. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Evet.
Zürih CEO'su Yılmaz Yıldız.
Evet.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Efendim şimdilik hoşçakalın.